Sen kimsin?
Bana Yahya derler. Beşiktaşlı Yahya.
Peki benden ne istersin?
Asıl sen benden ne istersin? Beni takip eden sendin. Ne istiyorsun benden?
Bu gömleğin sırrını.
Yani denizlerin rüzgarıyla dalgalanan sancağının sırrını. Bu ayeti, bu mührü, bu kılıcı, bu eli neden işledin bayrağını?
Sancağımı hayal ederken hayatımın suretlerini işledim. Sırlarımı. Peki ya sen nereden bilmektesin benim hayatımın sırlarını da? Bu tılsımlı gömleği giyersin.
Bilir misin? Yakup peygamber ona öldü denilen oğlu Yusuf peygamberi senelerce beklemiş. Ağlamaktan gözlerini yitirmişti. Yusuf peygamber babasının izini bulunca ona kendi gömleğini göndermiş. Baba bu. Evladının kokusunu tanımaz mı? Yakup peygamber gömleği yüzüne sürünce gözleri açılmıştı. Senin de gözlerini bu gömlek açacak Hayreddin Reis.
Benim gözüm kapalı mı dersin?
Kuru bir cihangirlik kavgası güdüyorsun. Lakin bayrağına bunları işlediysen bir yola çıktığın belli. Sadece yolu iyi görebilmek için gözlerini açacaksın. Neden bu eli çizdin bayrağına?
Çocukken hasta yatağımda hekimler bu çocuk yaşamaz demiş.
Sonra biri geldi. Bitkilerden bir ilaç tertip edip içirdi. Gayrı uykuya daldım. Ölüm gibiydi. Gözlerimi kapamadan evvel yüzümü bir el örttü. Pençeyi, Ali, aba, aşkına şifa olsun dedi.
Hazreti Peygamber'e, ey ehli beyt, Allah sizin kusurlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak ister. Mealindeki ayet nazil olmuş. Bunun üzerine salat ve selam olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'i abasının altına almış. Allah'ım, benim ehli beytim işte bunlardır. Bunların kusurlarını gider, bunları tertemiz kıl diye dua etmiştir. Bu el temizliğin, saflığın işaretidir. Sen cenk meydanlarında temiz kal, adaletle hükmet diyedir.
Peki ya kılıç? Bir tekkenin duvarında görmüş idim.
Hazreti Peygamber'den Uhud Harbi'nde Zülfikar'ı Hazreti Ali'ye verip La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar diye.
Hazreti Ali'den başka yiğit, Zülfikar'dan başka kılıç yoktur deyip kılıcını vermiş.
İkiliği bir eden kılıçtır. Senin vazifen de ikiliği ortadan kaldırmaktır. Tüm cihanda, tüm cihangirler, adil devlet Osmanlı'nın sancağı altında birleşmeli. Sen de bunun davacısısın. Mührü Süleyman'la devletin ebed müddet devamına davacısın. Hazreti Ebubekir'in adını işlemişsin, sadakatin devamına davacısın. Hazreti Ömer'i işlemişsin, adaletin davacısısın. Hazreti Osman'ı işlemişsin, ilmin davacısısın. Hazreti Ali'nin adını işlemişsin. Zalimin zulmünü bitirmeye davacısın.
Amenna. Amenna.
Sen kuru bir davanın adamı değilsin. Sen büyük bir mirasın davacısısın. Öyle ol. Büyük mefkuren bu bayrağına nakşettiğin her şeyin hakkı olsun. Sancağına işlediğin fetih müjdesi sana müyesser olsun.
Bundan böyle her vurduğunda düşsün tac-ı Rum'un, önünde eğilsin ser ifrenk, yıkılsın bozuk nizam, kurulsun nizam-ı alem. Vur sancağın adının hakkı için. Vur izlediğin deniz için. Vur, vur ki yüzü gülsün mazlumların. Artık vakti geldi. Senin kanına bulanmasın bu mintan yiğidim.
İnşallah.
Şimdi de ben senden bir yardım isteyeceğim.
Ne istersen başım.